Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videomuz komutan rehberi olacak. Ee, bundan önceki videoda da söylediğim gibi komutan rehberlerini atarken raporları bol bol göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle hangi komutan rehberini çekeceğiz arkadaşlar? Tabii ki yenilenmiş Legolas. Bildiğiniz üzere eğer ki benim videolarımı takip eden biriyseniz Legolas'ın güncelleme aldığını, değişiklik yapıldığının farkındasınızdır. Öncelikle şöyle bir Legolas'ı bulalım değil mi biz? Şöyle evet, Legolas'a baktığımız zaman ee, değişen yeteneğini anlatayım. Cüce dostu yeteneği değişti. Baktığımız zaman düşman iki dizilişine yüzde üç yüz fiziksel hasar oluşturur. İstila kazanır. İstilanın ne olduğunu da zaten burada yazıyor. Yani tur başlar başlamaz atıyorsunuz arkadaşlar. Ve en yüksek atak değerine sahip komutanın yönettiği müttefik diziliş tarafından alınan hasarı da yüzde on azaltıyormuş. Yani e, ekstradan <coughs> hasar azaltma da sağlıyor. Buradan yeşil yaprakta da hasar azaltma vardı. Gördüğünüz üzere. Yani e, Legolas'ın artık cüce dostu yeteneği de hasar yeteneği oldu arkadaşlar. Ve baktığın zaman e, fazlaca da bir hasar vuruyor. Özel iteminin alt özelliği de değişmişti. Zaten bunun videosunu yapmıştım. Ve artık Legolas e, top sıralarda oldu. Lakin Lego, e, Legolas'ı böyle tam anlamıyla kullanabilmek için özel iteminin full olması gerekiyor. E, full olunca çok daha ekstra, yani en azından dört olsa yeterli e, diyebiliriz. Olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, hızlıca bir rapor göstereceğim. Rakibimize baktığım zaman böyle bir rakip. Hani üst düzey değil. Bizim tarafa baktığımız zaman Wind tarafını böyle itemleri var. Gördüğünüz üzere e, yani rakipten üstün. Ve Legolas'ına baktığımız zaman arkadaşlar kırk beş altmış ikilik bir hasar kısmı, iki yüz altmış altılık da bir atak yani saldırı kısmı var. Ve yayını gördüğünüz üzere fulllememiş. Ama dört yıldız sanırım. Baktığımız zaman yüz dörtlük bir şey veriyor. dört yıldız sanırım. Ve sonuca baktığımız zaman da yüz on beş K'lık bir hasar vermiş. Yani böyle bir Aragorn'dan çok daha fazla hasar vermiş. Karşı tarafa baktığımız zaman karşı tarafın Demirağı'ndan da daha fazla hasar vermiş e, bulunmakta. Evet arkadaşlar, sıradaki raporlara geçmeden önce sizlerden bir şey isteyeceğim. Full Gimli mi? Full Legolas mı? Hangisi daha efektif, hangisi daha iyi hasar çıkartabilir? Bunu yorumlarda yazın arkadaşlar, konuşalım. Şimdi Legolas'a baktığımız zaman şuradaki bu Mossandir'in Legolas'ı ve özel itemi full. Full artı full ve bu şekilde bölümden daha fazla hasar verdiğini söylüyor. Tabii ki maliyeti ele aldığımız zaman e, bunun olması normal ama sonuçta Legolas'ı da yatırım yaptığınız zaman karşılığını alabildiğiniz bir komutana dönüştü. Şimdi arkadaşlar Mossandir'in itemlerini daha önce göstermiştim. Güçlü e, bir arkadaşımız kendisi. E, Demirağ'da, Gil-galad'da, Gandalf'da güçlü ve karşı taraftaki rakibi de güçlü bir rakip. E, raporu böyle yapmış ama e, zaten az çok anlaşılıyor rakibinin güçlü olduğunu. Ve yüz on K Legolas, yüz on iki K Gimli vurmuş.
İşte burada Gimli ile Legolas'ın bir kapışması var. Karşı tarafın da Gimli'si güzel yani. Mesela bu rapor, raporda karşı tarafın güçsüz olduğunu anlayabiliyorsunuz level farkından falan. Bu rapora bakmaya gerek yok. Burada da aynı şekilde Legolas'ın yüz beş K, Demirağ'ın yüz on dokuz K vurduğunu görebilirsiniz. Ee, karşıda Jack diye biri var. Baktığım zaman Burn'den Demirayak kullanmış. Sağlam balina kendisi de. Ve baktığım zaman bizim Demirayak yüz yirmi dokuz K, Legolas da seksen dört K vurmuş. Sonuç itibariyle karşı tarafın ordusu daha tankımsı olmasına rağmen e, bence e, güzel bir hasar çıkarmış Legolas. Evet arkadaşlar, buradaki raporda da yine aynı şekilde karşı tarafın e, balina olduğunu anlayabiliyoruz. Az canıyla e, bu kadar hasar vermesinden. Ve e, Moslander'den zaten balina raporlarını istemiştim. Karşı tarafın itemlerini çok görmeye gerek yok zaten. E, Legolas'a baktığımız zaman yetmiş dokuz K'lık bir hasar vurmuş. Demirak'ta yüz sekiz K. Karşı taraftaki rakibe göre bence yetmiş dokuz K'da güzel hasar. Çünkü e, hem kaçış alıyor bak, hem de Gil-galad'ın kaçış yeteneğini alıyor. Aynı zamanda Gil-galad'da T dört var. Yani çok sıkıntılı bir kompozisyon karşı taraftaki. Ona rağmen hani kaçış olmasına rağmen Legolas yetmiş dokuz vuruyor. Ama bu raporda Gimli olsaydı bence daha fazla vururdu Gimli karşıya. Çünkü bir kere kaçırtmıyorsun, anladın mı? Ve Legolas'ın da e, asıl hasar e, muhabbeti ilk turlarda başlıyor. Evet arkadaşlar, böyle bir rapor buldum. E, karşı tarafın itemleri sağlam olduğunu zaten vurduğu hasardan anlıyoruz. Ama ordusunun verdiği dezavantaj burada belli oluyor. E, baktığın zaman Demirayak yüz doksan bir K vuruyor, Legolas yüz elli altı K vuruyor. Yani Demirayak da zaten baba ya, geçilmiyor. Hani e, Burn'un önünü kesebilirsin, başka herhangi bir komutanın önünü kesebilirsin ama Demirayak'ın önünü kesemezsin ya. Demirayak başka bir seviye. Evet arkadaşlar, sıradaki raporumuzda böyle üst düzey değil, yani özel itemi illa full olmasına gerek olmayan bir Legolas aradım. Ve baktığımız zaman da özel itemi üç yıldız. seksen üç yapmış sanırım. yüz dört yıldız, yüz yirmi beş de beş yıldız, öyle biliyorum. Yani seksen üç yapmış, bu üç kere geliştirmiş yani çok fazla e, beş yapmamış. Ama tabii ki yandaki itemleri güzel. Baktığımız zaman da e, kırk beşe altmış ikilik bir hasar var. Demirayak da bu şekilde. Yani arkadaşın itemlerine baktığım zaman çok üst düzey değil. Rakibi de aynı şekilde. Yani hemen hemen denk olduklarını düşünüyorum. Bu şekilde baktığımız zaman. Ve sonuca baktığımızda doksan üç K Legolas vuruyor. yüz on iki K'da Demirayak vuruyor. Yani üç yıldızlı bir özel itemle bile doksan üç K vurabiliyor. Evet arkadaşlar, yine bu Çinli e, arkadaşımız. Çinli mi artık neyliyse. Baktığınız zaman bunu zaten göstermiştim. E, dört yıldızlı bir özel item var. Hasar kısmını falan görebilirsiniz. Karşı tarafta sağlam balinalardan, yani e, alt özellikleri gelişmiş falan. Bakın e, birileri. Ama burada sonuca baktığım zaman seksen K vurmuş Legolas. Yani rakibine göre bu hasarı vurmak seksen K çok iyi. Ya şimdi Kral Aragorn'a baktığın zaman bir de Legolas'a baktığın zaman hani farkını anlıyorsun. Ve fullememiş dört yıldız. Aslında dört yıldız da fullemiş sayılır ama hani e, sonuca baktığın zaman da bence güzel bir hasar. Kaçışı da göz önüne aldığımız zaman Mükemmel. Yani bunun yerine Gimli olsa bak bunun yerine e, otuz dokuz K olan hasar yetmiş K seksen K olur. Tamam, hatta daha da fazla olabilir. Ve en azından rakibe e, bir elli K'lık daha fazla hasar vererek aslında bu raporu daha da güzelleştirebilirdi. Evet arkadaşlar, yine aynı arkadaştan bir rapor göstereceğim. Rakibine baktığınız zaman güçlü rakibi ve Gimli'si bu şekilde. kırk bir altmış üçlük bir hasarı var. iki yüz kırk dörtlük de saldırısı var. Ee, işte kaçış muhabbetinin farkı burada ortaya çıkıyor. Bakın Legolas yüz dört K vurmuşken Gimli yüz yirmi dört K vuruyor. Legolas'ın taban hasarı daha yüksek. iki yüz kırk dört saldırısı var. Buraya baktığınızda iki yüz altmış altı saldırısı var. Ee, aslında genele baktığımız zaman e, daha fazla hasar vermesi gerekiyor Legolas'ın ama Gimli Reis işte reisliğini konuşturuyor. Bir de arkadaşlar e, Legolas'ın sadece hasar olarak bakmamamız gerekiyor. Şuradaki sport yeteneklerini de görebilirsiniz. Hasar azaltma veriyor. Burada da aynı şekilde hasar azaltma veriyor. Hani bunları da göz önüne almamız gerekiyor. Ve e, tank birimlerine daha fazla hasar vuruyor. Şöyle baktığım zaman rakipte tank birimi de çok yok. E, bu yüzden böyle bir sonuç var ama yüz dört K'lık hasar da hiç fena değil rakibine göre. Evet arkadaşlar, şöyle bir rapor buldum. Karşı tarafa baktığın zaman hep hani ağır birlikler, tam tank birlikleri ama tabii ki itemleri biraz zayıf. E bizim bu arkadaşı zaten göstermiştim itemlerini bu şekilde görebilirsiniz. E, sonuca baktığım zaman yüz elli dokuz K Legolas vuruyor. Karşı tarafa işte böyle ağır birlikler olduğu zaman da Legolas'ın vurduğu hasarı görebilirsiniz. Sağlam bir hasar bence. Evet arkadaşlar, şöyle bir rapor buldum. Şimdi herkes Legolas'ın fotoğrafını ön tarafa koymadığı için bütün raporlara tek tek bakıyorum. Öncelikle rakibine baktığımız zaman, daha doğrusu bizim tarafa baktığımız zaman böyle bir arkadaşımız var. Yani itemleri düşük. Rakibe göre çok fazla düşük. Ama ona rağmen güzel rapor almış yani. Demirak bu şekilde. Legolas'ı zaten full itemini görebilirsiniz. Bu şekilde Gandalf, bu şekilde de Gil-galad var. Sonuca baktığımız zaman Demirak yüz kırk iki K vurmuş. Legolas da doksan bir K vurmuş. Aslında verdiği hasar güzel ama deli, fal-, deli falan olmuşuz, kendimize de vurmuşuz derken e, bu rapor bu kadar kötü gözüküyor. Hani rakip adına konuşuyorum tabii ki Legolas videosu yaptığım için. E, Legolas da ama doksan bir K vurmuş. Bence güzel bir hasar. Evet arkadaşlar, şöyle rakibe baktığımız zaman bu şekilde bir Kirun var. Bu şekilde bir Sauron. Güzel bir gölge, yani idare eder bir gölge ve güzel bir Saruman diye düşünüyorum. E, bu tarafa baktığım zaman böyle bir Gandalf, Kral Aragorn, Gil-galad ve Legolas'ı görebilirsiniz. Sonuçlara baktığımız zaman da Legolas yüz beş K vuruyor. E, Kral Aragorn da seksen beş K vuruyor. Ve Kirun yetmiş bir K vuruyor. Bakın şu Kirun'un ordular çıkmaya başladı yine. Yarı trollü Kirunlar. Evet arkadaşlar, raporlar bu şekildeydi. Bana sorarsanız Gimli mi Legolas mı diye. Ya çok full Legolas mı full Gimli mi dersen full artı full saygıdan da bahsediyorum. Legolas'ın saygısı yükseldikçe daha da işlevsel oluyor. E, bunun da sebebi şuradaki yetenekten dolayı bakın. Şu an üç yeteneğe verebiliyor e, Saygı on ve elli leveldeyken. Ama ondan sonra gri, yani saygısı arttıkça e, buradaki yeteneği de veriyorsunuz. Gri Elf yeteneğine. Ve Gri Elf yeteneğine baktığınız zaman komutan dizisindeki komutan ve elf birimleri. Yani hem komutan hem de elf birimlerine kaçış sağlıyorsunuz. E, bu şekilde full artı full, yani saygısı yükseldiği zaman e, Gimli'den daha avantajlı oluyor. E, bunun sebebi arkadaşlar rakibe verdiği debufflar da var işin içinde. Şimdi sadece full artı full hasar olarak bakarsan Gimli her zaman daha önde olur. Ama Legolas'ın verdiği e, debufflar da göz önünde bulundurursak e, bakın kilit taşıyıcı yeteneğine baktığımız zaman düşman üç dizilişin savunmasını düşertiyor. Tank birimlerine oluşturulan hasar arttırıyor. Yani Gimli'nin sa- e, saygısı yükselse de Legolas'ın verdiği etki kadar etki kazanmıyor. Şimdi Gimli mi Legolas mı konusunda da geçen WhatsApp'ta da bir konuşma geçmişti. Ben Gimli demiştim. Yani her şekilde hem daha ucuz ya da e, daha hasar ağırlıklı olduğu için. Ama Legolas videosunda da Legolas'ı detaylıca göstermek istedim arkadaşlar. Yenilenmiş Legolas ve bu yetenek çok fazla etki etti, yani bunu göz önüne alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.